Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yan hesabıma Brawl Pass aldım. Plus aldım hem de. Şöyle şöyle koyalım ya. Abi sonunda ya. Bu hesapta bile Melody olacağım. Abi adım şu an çok güzel görünüyor. Birazdan zaten adımı değiştireceğim arkadaşlar. Japon Korece Korece ekledim klavyeye. Ve dur bir dakika dur. Karakter değişti. Bir dakika, Maple'ı bir değiştirebiliyor muyuz? Yok. Maple'ı açalım bir. Şu altınları bir toplayalım. Rozetlerimiz de güzel rozet ha. Kredi ve Maple'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bakın bu da yine <laughs> şaka şaka. Bugün biraz geç video geldi arkadaşlar. Çünkü benim karnımda bir rahatsızlık oldu. Bu yüzden hastaneye gittim. Neyse şu an kalmadım bari. Sadece bir rahatsızlığımı söyledim, o kadar. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Şuradan şunu da alalım. Max'i açacağız. Az kaldı. İyi ki bu hesapta aha dur. Aha dur. Şu elmasları toplayalım. Adımı değiştireceğim. Korece takı ekleyeceğim bu hesabı. Arkadaşlar arkadan gelen ses. <gasps> Onu satayım. Bir dakika, ne çıkacak? Ananı sik. Neyse neyse, bari yıldız gücü olsun. Elimde yıldız gücü yoktu benim. Epic geldi. Tamam, rozet vermesini bekliyordum. Neyse. Süper Ender. Ya ah be, eski tabletimden şey bildirim geliyor. Özledim onu da. Ama çok kasıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ya ne yapalım? Ne yapalım abi? Abi taşım olsaydı bu arada şey alabilirdim. Angelo alabilirdim. Gerçi Angelo'dan nefret ediyorum. Antisiyim o karakterin. Adımı değiştirsem mi ya? Taşım gidecek ama. Neyse değiştireyim. Hemen arkadaşlar. Bu arada hemen adımı değiştireyim be. Sweyys. Sweyys. Şuradan Japonca takımımızı ekleyelim. Dur, bu Japonca tak olmadı. Tamamdır. Şimdi tekrardan aynısını yapacağız. Bu biraz zorlayacak beni. Bu arada klavyeyi nasıl... Heh, dur şuradan değiştirelim bir klavyeyi Türkçe. Dur. Sweyys. Şimdi abi ben bir şu Korecelerin aynısını bulacağım, dur. Üst taraftan bakıyorum. Bir tanesini buldum. İkincisi bulursam. Tam buldum onun ikincisini de. Evet, adımızı değiştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Artık böyle havalı bir adım. Oğlum bu niye? Ya bu niye üstte ya?
Abi taşlarımız gitti, GG. Ya Melody almak istiyorum. <laughs> Neyse alacağız bir gün. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bakalım mücevherimizde bir şey yok. Git artık Allah'ını seviyorsan git şu oyundan ya. Drop git, görmek istemiyoruz. Sülalece sizi görmek istemiyoruz. Ya nefret ediyoruz seni. Senin gibi karakterin anasını bacısını. Kendime bir şey almak istiyorum. Aquamarine Sprout alsam mı acaba? Ya da bunu da alabilirim. Bak bu da güzel. Ya da bunu da alabilirim. Bu da güzel. Harf Melody alacağım ya da. Daha kitim mi? Aa benim kit benim ben, oğlum hesabı görmedim. Hesabı unutmuşum. <laughs> Başka bir. Seni alacağım oğlum. Seni alacağım. Kafayı koydum ben. Bunu alabilirim mesela bak. Bunu ay bu değil. Bunu. Bunu alabilirim, güzel. Abi şunu da alabilirim. Neyse. Bu hesabı da Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar diyelim. Bir yıl önce açmışız hesabı. Daha doğrusu yılın sonuna doğru açtık. Burada da Hiyar dayı var. Hemen şikayet edelim şunu da. Linç gelirse çok da umurumda olacak sanki. Bu normal bir video. Tamamdır. Bu ona yeter. Bir sıralamaya bakayım. Local TR. Bir dakika. Ya Efecan abi var. Böyle yani arkadaşlar. Evet artık Brawl Pass'im oldu. Artık ikinci bir Brawl Pass'ım oldu. Ben bu kostümü alacağım abi. Kafayı koydum ya. Ben kasacağım yani. Uy, bir sürü görev açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu yaparım. Burayı da değiştir. Bu adı da değiştireceğim bu arada. Bir dakika. Şikayet ettim adamı. <laughs> Salağım. Tam bir salağım. Neyse çok da umurumda. Neyse kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.